Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 25 Haziran Cuma'nın size analizlerini yapacağım arkadaşlar. Bugün ilk defa yaz başından beri böyle bir kısıtlı programla karşılaşıyoruz. Hani gene böyle Norveç'tir, Danimarka'dır falan böyle o tarz liglerin, İsveç'in liglerin karşılaşmaları oluyordu. Küçük karşılaşmalar da oluyordu ama yani bugün gerçekten çok dar karşılaşmalar var. Dar bülten var. Norveç'ten iki tane karşılaşma var. İşte küçük böyle İrlanda karşılaşmaları falan var. Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bugün toplamda size 2, 4, 6 tane maç vereceğim. Bir tanesi de yüksek oranlı denemesi olacak. Hani bu kadar az programda bir yüksek oran denemesi yapalım dedim. Tutturacağımızda inanıyorum. Hani dediğim gibi böyle küçük küçük basarak şey yapabilirsiniz. Ben yine her zaman dediğim gibi yüksek oran denemelerinde 10 lira atacağım. Hani gelirse gelir, gelmezse de artık üzüleceğimiz bir rakam olmaz diye düşünüyorum ben. Biliyorsunuz arkadaşlar ben golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Hemen ekran kaydımda bahsedeyim. Mesela bugün hani paylaşmadım burada, YouTube'da paylaşmadım bir bahsimi. Buraya vereceğim. Rosenborg karşılaşmasını burada değerlendireceğim. İsteyenler arkadaşlar golvar.com'a ziyaret edip oradan benim profilimden, yani benim kısmımdan girip bakabilirler Rosenborg karşılaşmasını. Dediğim gibi oradan değerlendireceğim. Onun dışındaki karşılaşmalarda sizin için toplamda 6 tane karşılaşma seçtim. Karşılaşmalarım bunlar. Bir tane de gece karşılaşması var MLS'den, ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün küçük küçük deneyelim. Bir tane de yüksek oran denememiz var. Onu da deneyelim böyle fazla kazanmadan. Yani büyük ihtimal şeye gelirse kazanırız tabii. Sürpriz denememiz gelirse güzel kazanırız ama hani fazla basmadan, fazla kaybetmeden bugünü atlatalım diye düşünüyorum ben. İlk olarak arkadaşlar Norveç Ligi'nden Viking'den bahsedeceğim size. Viking'i az çok tanıyorsunuzdur. Çünkü ben sürekli analizini yapıyorum size arkadaşlar Norveç Ligi'nde. Viking'in yani ben ne yaptığı konusunda hala bir fikrim yok. Yani <laughs> ne yaptığı konusunda bir fikrim yok derken aslında Norveç takımlarının birkaç tanesinin genel yani karakteristik özelliklerinden bir tanesi bu. Viking arkadaşlar bir maç, mesela Vålerenga da öyle. Bir maç 4 atıyor, diğer maç 5 yiyor, 3 yiyor, 2 atıyor falan böyle. Sürekli çok stabil olmayan, dalgalı bir şekilde giden bir Viking takım var arkadaşlar. Yani ne yapacağı konusunda gerçekten belirsiziz. Hani gidersiniz maç sonucu 2 verirsiniz, 1.05 oran olsa bile belki 5 yer, belki de 10 tane atar, belli olmuyor gerçekten Viking'e. Bu yüzden arkadaşlar ben bu karşılaşma için sırf Viking'den dolayı, Viking takımından dolayı 2.5 üste yöneleceğim. Yani baktığınızda Sarpsborg bu kadar fazla gol atan ve gol yiyen takımlardan bir tanesi mi? Hayır. Son karşılaşmasında Rosenborg'u yemişlerdi 1-0. Ondan önceki karşılaşmada da Molde'ye karşı 4-1 yenildiler ama Gerçekten güzel savunma yapmışlardı. Molde çok iyi oynuyordu o karşılaşmada. Hani Sarpsborg o kadar fazla gol atabilen ve yiyen bir takım değil aslında. Ama bu karşılaşmada dediğim gibi böyle çılgın bir Viking'i hani illa bir şekilde gol atmaya çalışacaklardır. Çünkü yani Viking karşılaşmalarında baktınız mı bilmiyorum, bir golden sonra 2-3 direkt gelebiliyor böyle. Yani bu yüzden ben bu karşılaşmanın 2.5 üst olacağını düşünüyorum. Hızlı hızlı yapayım. Çok uzun tuttum ilk daha şeyden. Arkadaşlar Asvan FC karşılaşmasından bahsedeceğim. Bu benim yüksek oranlı karşılaşmam olacak arkadaşlar. Ben bu maç için arkadaşlar 2'den 0 tercihine gideceğim. 10 oranı var. Baktığınızda arkadaşlar iki takımın da kesinlikle puana ihtiyacı var. Düşme ligindeler, düşme potasındalar. Daha hani ligin bitmesine çok fazla olmasına rağmen bir şekilde bu düşme potasından yükselmek için puanlar almaya çalışacaklardır. Ve ben açıkçası burada hani Asvan FC'nin değil de Wadi Degla'nın ilk yarıdan ben kazanabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan çünkü düşme potasına yakın oldukları için, onlar daha yakın olduğu için ilk yarıdan bastıracaklarını düşünüyorum. Ondan sonra Asvan da bence ikinci yarı atar ve beraberliğe gider diye düşünüyorum. Daha sonra St. Patrick maçından bahsedeceğim arkadaşlar. İrlanda Ligi'nde. Biliyorsunuz St. Patrick son karşılaşmasında falan çok iyi sonuçlar aldı. Hemen şu şekilde göstereyim size son karşılaşmalarını. Gerçekten iyi ilerliyor. Finn Harps'a 4 tane attı. Ondan sonra Sligo'ya 2 tane attı. 3 tane attı. Bu şekilde gerçekten sağlam ilerliyorlar. Bol gollü karşılaşmaları var ve şu an karşısında arkadaşlar ligin en fazla gol yiyen takımı var. Baktığınızda 17 maçta 36 tane gol yiyen bir Watford karşılaşması, Watford'dan bahsediyoruz. Ben geçen arkadaşlar size önermiştim bu Watford'un KG olabileceğinden, olmuştu. Watford kimle yapmıştı? Hemen hatırlayalım. Watford arkadaşlar Longford'la yapmıştı. Ben o karşılaşmanın KG olabileceğini size söylemiştim. Çünkü hani ligde sonuncu falan olduğu için böyle iki takım da bastıracaktır falan diye. Hani bu karşılaşmada da sürpriz ama ben bunu önermiyorum size. Sadece şu an hani fikrimi söylüyorum. Watford arkadaşlar çok altlarda olduğu için bir şekilde gol atıp yani St. Patrick'e karşı kazanıp bir moral depolamak isteyecektir ama çok zor. Bu birazcık daha böyle şey bizim ütopyamız. Ama baktığınızda arkadaşlar bence St. Patrick bu karşılaşmayı kesinlikle alacaktır. Kazanacaktır diye düşünüyorum. Ben götürecektir diye düşünüyorum. Yani 1.5 üst 2'yi falan deneyebilirsiniz burada. 1.56 oran var. Gayet güzel bir oran bence bu dar programa göre. Bu şekilde arkadaşlar 1.5 üst 2'yi deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben gerçekten mantıklı olarak duruyor. Daha sonra arkadaşlar Atolen karşılaşmasından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Atolen arkadaşlar yaklaşık bir ay önce 2'den 1 tercihinde biz bir kazanmıştık hatırlıyorsanız. Bir 25 oran tutulmuş Atolen'de. O zamandan beri ben takip ediyorum arkadaşlar karşılaşmalarını. Gerçekten bu Atolen mesela bir karşılaşmasını da ben 2'den 0 vermiştik yine VIP grupta. Orada da 2'den 1 olmuştu. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz VIP grubum var. Ondan da kısaca bahsedeyim Telegram'da. Giriş ücretli, 50 lira ücreti var, zaten daha önce şeyinde yapmıştım. Burada da arkadaşlar günlük kombinlerimiz, basketbol kombinleri, hani akşam gece maçları falan oralarda veriliyor ve gayet güzel ilerliyoruz. Özellikle canlı kısmında şu an çok iyi ilerliyoruz. Hani mesela bugün karşılaşmalara baktığınızda da Norveç Ligi'ne falan gayet iyi ilerliyoruz yani 6'da 6 gidiyoruz. 6'da 6 ya da 5'te 5 gidiyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hani bir şekilde canlıdan manlıdan vuruyoruz yani parayı. Neyse Atolen'e geçeyim tekrardan. Arkadaşlar Atolen ne yapacağı belirsiz. Yani aslına baktığınız ligdeki konumu iyi ve çok iyi başlamış olmasına rağmen bu aralar sürekli yeniliyor, bir şeyler yolluyor falan böyle. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar Atolen'in yine açıkçası bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Kazanabilir de ama hani bireyin bu kötü Atolen'e karşı daha fazla atak yapacağını, daha fazla gol atmaya çalışacağını düşünüyorum. Ben bu karşılaşma için 2.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Daha sonra Mestre maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Mestre şu an ligde ikinci. Çok iyi ilerliyorlar. Fena olmayan bir serileri var. Yani seri derken böyle kaybetmeme üzerine biraz daha hani evet aralara kaybetmeleri falan da var ama fena olmayan işler başarıyorlar. Şu şekilde bakabilirsiniz. En son Zamalek'a yenilmişlerdi. Bunun dışında gerçekten iyi ilerliyorlar. Karşılarında El Entak var arkadaşlar. Ligin gerçekten en kötü takımlarından bir tanesi ve en fazla gol yiyen takımlarından bir tanesi. Masra bence bunu affetmeyecektir 1.53 orandan. Masra gerçekten çok mantıklı duruyor arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Son bir karşılaşmam daha var. Ondan da bahsedeceğim. Inter Miami Orlando maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Orlando fena olmayan işler çıkartıyor ve şu anki konumunda en az gol yiyen takımlardan bir tanesi. Hatta en az gol yiyen takım şu an Orlando bu ligde. Baktığınızda 9 maçta arkadaşlar 16 tane gol atmışlar, 6 tane de gol yemişler. Gerçekten dediğim gibi iyi ilerliyorlar. Inter Miami ise yani 9 maçta 8 tane gol atmış ve böyle maç başına nereden baksanız 0.90 ortalaması var. Yani bir maçta bile atmamış yani. Öyle ilerliyor. Hiç 1.5 ortalaması yok. Yani 1.5'a yaklaşan bir ortalaması yok. Hani baktığınızda çok güzel bir şey yakaladım arkadaşlar. Bahis yakaladım. Güzel bir bahis açmışlar buraya. Hemen şu şekilde size göstereyim. Arkadaşlar ev sahibi 1.5 üst 1.5 alt açmışlar. Baktığınızda Orlando 9 maçta 6 tane gol yemiş. Yani gerçekten çok az gol yeme istatistiği var. Miami'nin de çok az gol atma istatistiği var. Yani burada arkadaşlar ev sahibi 1.5 alt gerçekten mantıklı gözüküyor. Bu gece karşılaşması gece 3'te oynayacak. İsteyenler bunu da değerlendirebilir. Hangilerini arkadaşlar kombin yapalım diye soracak olursanız bence Masri maçı Gayet güzel duruyor. Maç sonucu bir 1.50 oranı vardı. 1.53 oranı vardı. Bunu değerlendirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar hemen geri geleyim. Şuradan göstereyim. S3 Patrick maçına 1.5 üst 2 de fena olmayan bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Bugün de ben kazanacağımıza inanıyorum ya. Hani dar programa rağmen yine bir şeyler vuracağımıza inanıyorum. Hani bakın toplamda 6 tane maç verdim. Bir tane de yüksek oranlı verdim. Bunlardan maksimum 3 tanesini seçerek kombin yapın diye düşünüyorum ben. Çünkü o şekilde yapacağım. Ben direkt verdiğim kombini oynayacağım açıkçası. Çünkü farklı maçlar yok. Dediğim gibi bir de Rosenborg maçını değerlendireceğim golvar.com'da. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi benim anlatacaklarım bu kadardı. Gerçekten beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum.